Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün oyun varlıklarını oluşturabileceğimiz bir yapay zeka ile tanışacağız. Tanışmadan önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Oyun varlıkları dediğimiz ne? Oyun karakterleri, oyun arka planı, oyun itemi, bunlar. Peki bu web sitesi ne? Leonardo.ai. Leonardo.ai. Buraya giriyorum. Ve burada erken erişim istiyor bizden. Bakın ben bunun erken erişimini yapmıştım. Gmail'ime giriyorum. Gmail'den bana bir davet geldi. O davet üzerinden ben bu Leonardo'ya girebiliyorum. O yüzden kesinlikle erişimi sağlayayım. Şimdi size göstereceğim. Bakın burada Leonardo yazıyor. Geliyorum. Ve buraya tıkladığımda beni Leonardo'ya atıyor. Erken erişim şansımla. Peki ben bu erken erişimi ne zaman yaptım? Yıldızlamıştım. Bakın 20 Şubat'ta ben erken erişim maili atmışım ve tam 5 günde bana erken erişim imkanı verildi. Burada bu şekilde bir arayüz karşılıyor bizi. Sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyorum. Ve burada öne çıkan modellerimiz mevcut. Bu Midjourney gibi de diye söyleyebiliriz. Lexa gibi de söyleyebiliriz. Daha sonrasında Playground diye söyleyebiliriz. Ama daha çok mantığı oyun karakterlerine yatkınlığı bu yapay zekanın. Diyorum ki bakın burada sevimli hayvan karakterleri bize yazıyor. Ben bu modelle üretiyorum ve buradan istediğim bir karakteri yazmam gerekiyor. Bu şekilde bir şey yazdım, karakter yazdım. Basit bir biçimde yazdım. Ve buradan prompt Magic'i açıyorum. Negatif prompt istemiyorum. Diyor ki bu deneme sürümünde 3 tane token kullanacak. Yani 3 kredi kullanacak. 249 kredim de mevcut. Generate diyorum. Ve bekliyorum. Burada yazdığım şey gözüküyor.
Burada kaç tane resim istediğimi, boyutlandırmasını istediğimi seçebiliyorum generate demeden önce. Burada 4 adet görselimizi bekliyoruz. Aslında biraz önce bize verdiği şey bir şablondu. Biz o şablonu kullanarak, bakın ben bu şablonla aynı şekilde olsun istiyorum dedim ve gerçekten harika ötesi karakterler çıkardı. Bir mobil oyun, bir animasyon, bunları buradan çekip alabiliriz. İlham da alabiliriz. Bence çok başarılı. Geri dön diyorum. Yani bu kadar başarılı olacağını ben de bilmiyordum. Şu an ilk defa burayı sizlerle deniyorum. Hatta bu yapay zekadan para kazanmanız bile mümkün olacak. Nasıl diye soruyorsanız ben sadece bir onluktan örnek veriyorum. Bir onlukta mutlaka oyun karakteri tasarımı isteyecek arkadaşlar mevcut. Ben diyorum ki oyun karakteri. Bu oyun karakteri sadece oyun içinde olmak zorunda değil. Bir masal karakteri, bir çizgi film karakteri, istediğiniz herhangi bir durum için bu karakterleri satabilirsiniz ve bakın 800'den başlıyor, 60'tan başlıyor, 6000'e kadar ilerliyor. Bu karakterleri yaparken hani demeyin neden hani bu karakterleri satın alsınlar. Aslında sizin para kazanacağınız durum şu oluyor. Siz bu yapay zeka ile kendinizi geliştirerek, karakterlerle geliştirerek aslında karakter satmış olmayacaksınız. Yapay zekayı öğrenen ve yapay zekayı kullanmayı bilen biri olarak karakter satacaksınız. O yüzden bence mutlaka bu işe koyulun. Burada gördüğünüz gibi insanların yaptığı başka karakterler mevcut. Mesela bu karakter tamamen bir kitap için olabilir. Yani bir kitapta buradaki illüstrasyonu satabilirsiniz. Yani kitap illüstrasyonu yapıyorum diyerek gerçekten bunları satabilirsiniz. Sadece denemeniz ve yapmanız gerekiyor.
Eğer deneyip yapmazsanız istediğiniz hiçbir şey olmaz. Hatta size buradan bir fikir daha vereyim. Yani para kazanmanın yolları çok fazla. Buradan stickerlar oluşturabilirsiniz. Örneğin bunu aldıktan sonra, kopyaladıktan sonra arka planı sadece mavi görüyorsunuz. Bu mavi arka planı yok edip bunu sticker da yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapay zeka ile yapmanız mümkün. Sadece yok bununla olmuyor demeyin. Bir kere yapın, deneyin. Olmadıysa farklı bir yöne yönelin. Bir daha deneyin. Ben burada size para kazanabilirsiniz derken gerçekten şaka yapmıyorum. Bu şekilde yani umarım faydalı olmuştur. Mutlaka buraya gelip sadece mail adresinizi yazıp göndermeniz yeterli. Gördüğünüz gibi ben de 5 gün içerisinde geri erişim verildi ve ben bu siteyi şu an size tanıtabiliyorum. Eğer bu sitede yapılacaklar için daha detaylı bir şey istiyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Hala abone değilseniz de abone olursanız gerçekten sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.